İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Bugün sizlerin karşısında Deli Kızın Türküsü şiiriyle beraberim. Yazarı Gülten Akın, seslendirmesi ben Deniz Ali Altınbaş, sizlerle efendim. Keyifli dinlemeler dilerim. Sana büyük caddelerin birinde rastlasam, elimi uzatsam, tutsam, götürsem, gözlerine baksam, gözlerine konuşmasak, anlasan, elimi uzatsam, tutamasam olanca sevgimi, yalnızlığımı düşünsem, hayır düşünmesem, senin hiç haberin olmasa, senin hiç haberin olmaz ki, başlar biter kendi kendine o türkü. Yağmur yağar, akasyalar ıslanır, bulutlar uçuşur geceleyin, ben yağmura deli, buluta deli, bir büyük oyun yaşamak dediğin, beni ya sevmeli ya öldürmeli. Yitirmeli büyük yolların birinde ne varsa, böcekler gibi başlamalı yeniden. Bu Allahsız, bu yağmur işlemez karanlıkta, yan garipliğine yürek yan, gitti giden. Derin bir nefes aldık. Üstüne bir de verdik. Öncelikle şiir hakkında konuşacağım. Sonra kanala neden videolar gelmediği hakkında biraz sizlerle muhabbet etmek istiyorum. Hem de onun dışında kamera karşısında video için durmayalı uzun zaman oldu. Bir iki kere kanalda yayın yapmayı denedim. Fakat diye bir şey yok aslında. Güzel oldu. Yayınlarda çok keyif aldım. Bilmiyorum katıldınız mı, katılmadınız mı? Ama artık böyle hafta sonları özellikle ara ara böyle yayınlar yapmak istiyorum. Bu yayınlara ne zaman olacağına dair toplulukta hep bilgilendirme yapacağım sizlere. Kafamda böyle bir fikir var. Hem sizlerden istek şiirlerle hem de o hafta kendimi etkileyen şiirleri sizlere sunmak istiyorum. Umarım bu düşüncem hoşunuza gider. Umarım sizler de yayınlara vaktiniz olduğu zaman katılmanız beni de memnun eder. Şiire gelirsek, birine karşı, o duygunun güçlüğüne karşı, güzelliğine karşı beni ya sevmeli ya öldürmeli. Gerçekten benim bu şiirden hissettirerek kendimde en çok anlam bulunan yer burası. Yağmur yağar, akasyalar ıslanır, bulutlar uçuşur geceleyin. Ben yağmura deli, buluta deli, bir büyük oyun yaşamak dediğin, beni ya sevmeli ya öldürmeli.
Gerçekten beni ya sevmeli ya öldürmeli. Hayat felsefem bu olsa <laughs> insanlara karşı emin olun ki bu olurdu. Ya da Didem Madak diyecektim. Bu aralar çok Didem Madak dinledim ama Didem Madak değil. Nilgün Marmara gibi. Sahneden çekilirken yaşamıma karışmış herkesi selamlıyorum diyor. Aynı şekilde yaşamıma karışmış herkesi selamlıyorum. Beni ya sevin ya da öldürün. <laughs> Bu şiire böyle bir yorum getireceğimi inanın ben bile bilmiyordum. Videoya başlarken böyle bir plan yoktu kafamda. Dün akşam Nilgün Marmara'nın şiirlerini okuyordum. Bunu da not almıştım telefonuma. Oradan sizlere söyledim. Sahneden çekilirken yaşamıma karışmış herkesi selamlıyorum diyordu. Ben de bunu ekleme yapayım. Bu Gülten Akın'ın şiiriyle beraber. Selamlıyorum ama beni ya sevin ya da öldürün. Ama <laughs> sevmenizi tercih ederim diyorum. Onun dışında uzun zamandan beri kamera karşısında değildim video için. Bahsetmiştim. Bunun için çok mutluyum. Şu an bu kameranın karşısında olmak, sizlerle tekrar buluşuyor olmak, ne bileyim, eski bir anı gibi. <laughs> Çok uzun zaman oldu benim için en azından. Çünkü alışmıştık birbirimize. Sürekli ben kamera karşısına geçerdim, şiir okurdum. Tabii bir de ortamımız değişti. Güzelim odamı bıraktım. Şimdi evimin salonundan sizleri selamlıyorum. Şiirleri seslendiriyorum. Biraz uzun bir süre, birkaç ay beraber, birkaç ay, evet konuşamadım. <laughs> Birkaç ay sizlerle beraber olacağım. Bu evde, bu odada. Yer yer bahçede sizlere fırsat buldukça şiirler, yer yer kendi odamda, yer yer benim en çok sevdiğim yer mutfak masalarında sizlerin karşısında olacağım. Bilgisayarım kırıldı. Şu an kırıldı ama başka bir ekrana yansıtarak çekiyorum. Dolayısıyla sizleri görmüyorum şu an. Yani kendimi de çok görmüyorum. Böyle o hani bilgisayar kırıldıktan sonra şeyler olur ya, renkler. Şu an karşımda o renkler var. Onun için biraz da hüzünlüyüm. Bu hafta bir tatile gideceğim. Şimdi gitmeden önce de sizlere de hasret kalmışken dedim ki artık bir tane kanala video atalım. İnsanlar izlesin. Bu şiiri çok okumak istiyordum.
Ama okudum. Kamera karşısında bir acemiliğim oldu. 2 haftadan beri video çekmeyince bilmiyorum. Ne kadar beğendiniz bu şiiri veya okumamı ya da bu videonun içindeki sohbeti bilmiyorum. Ama hayatımda bir şeyler değişmek üzere. Ne olarak değişmek üzere? Akademik olarak değişmek üzere bir yola girdim kendi çapımda. Umarım bu yolda bir bahtiyarlık sağlamak istiyorum. Diyecek başka bir şeyim yok. Onun dışında kendi sağlığınıza çok dikkat edin diyorum. Her zamanki gibi kapanış cümlemi tabii ki de unutmadım. Yaşam olduğu sürece değerli kent dinleyenleri, umut her zaman vardır. Asla ve asla umudunuzdan vazgeçmeyin diyorum. Onun dışında videonun başında şiirden sonra söylediğim gibi canlı yayınları topluluktan duyuracağım. Onun dışında sosyal medya hesaplarım aşağıda mevcut. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bir de şiir kitabım biliyorsunuz var. Onu da bana destek olmak için satın alırsanız, eğer imkanınız varsa şeref duyarım. Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın efendim. Başka bir videoda, başka bir ortamda, başka güzel bir şiirle, ruhumuzu okşayacak bir şiirle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.